Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Akyazı'da alüminyum sektöründe faaliyet gösteren Aşaş fabrikasını ziyaret etti. Ziyareti değerlendiren Bakan Varank, fabrikanın Sakarya'ya kazandıracağı yeni yatırımlarla ülkemizin ekonomisine katkı sağlamaya devam edecektir dedi. Karapürçek'te iddiaya göre 18 ayrı suçtan aranması bulunan ve kaçmaya çalıştığı esnada jandarma ekipleri tarafından vurulan şahıs kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Parmağına yüzük sıkışan genç kadın soluğu itfaiyede aldı. Ekiplerce kesilerek çıkarılan yüzük sonrasında genç kadın rahat bir nefes aldı. Adapazarı Belediyesi sokak köpeklerini toplamak için 5 adet araç kiralamak için ihaleye çıkıyor. Adapazarı Belediyesi sokak hayvanlarının toplatılması ve geçici bakım evinde beslenmesi ve korunması için 5 adet araç kiralamak için ihaleye çıkıyor. Eskişehir'e Sakarya'dan tarihi eser getirileceğinin öğrenilmesi üzerine jandarma ekiplerice gerçekleştirilen operasyonda 4 kişi yakalandı. Akyazı ilçesinde 4 mevsim ayrı güzellikler sunan sis, sonbaharda ortaya kartpostallık görüntüler çıkardı. Büyükşehir Belediyesi şehir trafiğini rahatlatacak olan Sakarya Köprülü Kavşak Projesi'nde şehre giriş ve çıkışların sağlanabilmesi için gerçekleştirilen asfalt çalışmalarında sona gelindi. Gerçekleştirilecek soğuk çizgi çalışmaların ardından şehrin giriş ve çıkışı için önem arz eden güzergah çift yönlü olarak ulaşıma açılacak. Sakarya'da gelin ve damadın etrafında otomobille drift yapan maganda bir vatandaş tarafından kayda alındı. Edinilen bilgiye göre Adapazarı ilçesi Güneşler Mahallesi'nde meydana gelen olayda 54D 0530 plakalı Tofaş marka otomobil gelin ve damadın etrafında drift diye tabir edilen yalama hareketi yaptı. Sürücü dakikalarca çiftin etrafında dönerek adeta terör estirirken kendilerinin şov olarak gördüğü magandalık olayı izleyenlere yok artık dedirtti. Büyükşehir Belediyesi internet sayfasında saat 10.57 itibariyle yer alan bilgilere göre 19 hemşerimiz vefat etti. Hayatını kaybeden hemşerilerimize Allah'tan rahmet, yakınları ve dostlarına başsağlığı diliyoruz.